Merhaba arkadaşlar. Biz kazıma, neydi Edis bu? Kazıma kartı yapacağız. Bu kartlarda kazınıp resim yapılıyormuş. Bugün arkadaşımız Mete de var. Kutay sen buraya gel.
Benim kızıma bakın.
Evet, kazımaya başladık. Edis'le Kutay bakalım ne çıkacak kazıyınca.
Annesi de çıktı.
Metehan da yapıyor. Hadi yapın bakalım. Ben de bir tane daha alayım kazı şeysi ama çıkmadı bir tanesinden.
Ben de
Biz de şişlerle yapıyoruz.
Anne
Kutay sana şöyle yardım edeyim.
ama ama sonraki yap bana.
Hadi yap. Bakalım ne çıkacak he?
Ama ama bana sonraki
Ben de ilk defa yapıyorum. Böyle kazınıyormuş.
bana sonraki ya bana arkadaşlar arkadaşlar bana bunu çarpmıyorlar.
Bakalım kazıyınca ne çıkacak.
Yardım edeyim mi? Hayır.
Tamam.
Ya ya.
Edis kendikine herkes. Hadi kazıyım bakayım.
Buldum seninkini. Sen boyadım.
Bu ne oluyormuş ki böyle? Kazıyınca şekiller mi çıkacak acaba? Şurada bir daha bakalım bu neymiş.
Ama boyamıyor.
Kağıdına.
Nereden siliniyor bu?
Bu silinmiyor işte. Böyle bir şey. Ben de ilk defa yapıyorum.
Ama boyamıyor.
Ay Kutay sıkıldı bile. Hadi siz devam edin bakalım. Hadi bakalım, daha çok az kazıdınız. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Böyle mi yapılıyordu bunu da bilmiyorum ayrıca. Bakalım nasıl olacak.
Anne.
Arkadaşlar kazıdık kazıdık bir şey çıkmıyor. Anladığım kadarıyla buna şekil çizmemiz gerekiyor. Hadi gel sen de çiz.
Ben kendim
Araba çiz Kutay. Ben ben kalp çizeceğim. Sen ne çizeceksin Edis?
ben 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 bir tane çizdim, onu bitireceğim.
Ama kazıdığı, kazıyınca bir şey çıkmıyor. Ben zannettim ki kazıma kartı bir şey çıkıyor. Ama sonra baktım böyle kelebek çizdim şunun için üstündeki gibi. Bir şey çizmek gerekiyormuş. Ben kalp çiziyorum. Sen ne çizeceksin Metehan?
Ben kelebek çizdim.
Kelebek çizeceksin. Tamam, sen Edis? Bir tane yeni al.
Anne Kutay benim çorabımı çıkarıyor.
Sen de tök. Kutay, niye çorabını çıkarıyorsun abine? Bak birazdan Metehanlara gideceksiniz. Hadi ben çiziyorum. Edis sen kalp mi çizeceksin?
Ben şunu bitireceğim öyle.
Ben ev çizmeye karar verdim. Hadi bakalım çiziyoruz yavaş yavaş.
Ben de çizdim.
Sen de mi ev çizeceksin?
Kanka ben kartal çizeceğim.
Aa, ben de çizeceğim.
Hadi bakalım.
Kartal.
Aa, aa.
Ne yapıyorsun Kutay aşağıda?
Ne yapıyorsun? Bir tane kalp yaptım.
Ben de bir tane.
Ne? Lütfen. Yemiyorum.
Hmm, böyle şekiller çıkıyormuş. Bak. Sizinkiler ne oldu? Aa, hadi seninki özgün çalışma. Sen de mi ev çiziyorsun Metehan? Benimki de böyle oluyor.
Ben özgün çalışma yapıyorum.
Sen özgün çalışma seçtin, evet. Kutay sen de yapsaydın ya.
Anne. Anne. Benim canım sıkıldı.
Efendim.
Sen kurtarma oldu bak gene.
Ama ben şu an yapıyorum. Dur, bunu bitirmemiz gerekiyor. Bak ne güzel oluyor. Şuraya da bir bacasını yapalım.
Değil mi şey mi?
Şuradan da baca tutuyor olsun.
Ben seçer misin? Ben harfler de çiziyorum.
Ya.
Ha, ben bir de bunun içini böyle yapacağım çocuklar. O zaman tam ev olacak desenli.
Ben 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 de ev ben de ben de harfler de çiziyorum.
Bulutlar da yapacağım.
Lütfen
Bana kurtarmalı.
Hadi bakalım nasıl olacak. Metehan seninki nasıl gidiyor?
Ben yumuşak ki ben harfler de.
Harika. Edis'inki de çok güzel. Benimki de çok güzel oluyor. Hadi herkes kağıdını göstersin. Önce ben. Çok güzel oldu. Çok beğendim ben. Mete seninki de çok güzel olmuş. Edis senin özgün çalışman nerede? Edis buraya isimlerini de yazdı. Edis Kutay. Mete. Oo Edis. Bu neye benzemiş böyle bir değişik şekil. Özgün dedik. Burada çocuk yapmışsın. Ay çok güzel olmuş.
O daha diyor bu çocuk.
Sana ne yapalım Kutay?
Ha, ev,
Arkadaşlar.
Ev mi?
korkuta, korku.
Arkadaşlar.
Korkunç ev olmaz.
O zaman sonra yap.
Arkadaşlar bu çocuk dua diyor.
Dua ediyor. Ha, duaları kabul olsun o çocuğun.
Bana erkek, bana erkek, erkek sonraki yap bana.
Senin adını yazalım mı Kutay?
Hayır, hayır, sonraki yap.
Ben yazdım kendi yazımı.
Anne mi yazdın? Ne yazdın?
Hı hı.
Amin mi yazdın? Ne yazdın?
Um,
M T H.
He,
um,
M.
Mete, M harfini yazmışsın.
um, um,
Evet.
H.
Metehan anaokuluna gittiği için şu an sadece harfleri tanıyor.
um.
Edis artık diyor, oo Edis evinde çok güzel oluyor.
Ben ben bir keresinde e, şeye
Um, Sonet.
Sana ne çizelim?
ben bir keresinde duyduk ama ben bir kere
Sonic ben bilmiyorum Sonic'i. Sana araba çizeyim. Bekle. Kutay'a da araba çizdik. Hadi şu çizdiklerimizi şöyle koyalım da karşıdan bir bakalım. Nasıl bir şeymiş bu Edis'inki. Kutay'ın, Kutay'ın arabası da çok güzel oldu. Bu da benim evim.
Ben
Edis'in evi de bitiyor. Burada da yine denemiştik. Bunlar da denediklerimiz. Böyle bir şeyler oldu.
benim denediğim de şu yerde.
Ama bunları da böyle sonra çalışabiliriz. Bakayım Edis seninkine yakından. Harika oldu. Hepsini bir yere toplayalım. Böyle karşıdan gözükmedi.
Ben daha bitirmedim.
Metehan getir bakayım. Çok güzel oldu.
Ben daha bitirmedim.
Harika.
Ben tavşan kafası çizdim.
Tavşan kafası da çok güzel olmuş.
Bu dişleri, bu da ağzı, bu da gözleri.
Harika. Senin hangisiydi? Sonra alırsın götürürsün giderken asarsınız, oldu mu? Bu kartları kazımaymış.
Benim,
İlk başta anlayamadık. Bunun üstüne resim çiziliyormuş. Az kalsın bütün sayfaları kazıyacaktık değil mi Edis?
benim şu. Benim şu.
Hangisi seninki? Tamam. Edis'in ödevleri de karışmış. Onları da alalım. Çok güzel oldu ya. Değişik bir şeymiş değil mi?
Ben arabayı park etme yeri de yaptım.
Bak şurada da boş bir yer kalmış. Buraya ne çizsek?
Aa, bir şey çizeceğim ben de.
Ne çizeceksin sen?
Şunu ver bir.
O tahtanın silgisi, onu kirletmeyelim.
O silgiyi çizeceğim. O silgiyi çizeceğim.
O silgiyi çizmeyelim bence. Bardak çiz bakalım Metehan, bardağa bakarak. Ben çizeyim mi sana?
Ben çizeceğim.
Hadi çiz bakalım bakarak. Boş yer varsa benim de bardak çizesim geldi. Her bütün kartları da bitirmişiz.
Bir tane daha.
Metehan şu alttaki var mı? Şu alttakine bakabilir miyim Metehan?
Yok.
Edis seninki de çok güzel oluyor anneciğim. Ah Metehan ben çizdim bile bardağı. <laughs> Bak. Sen çizdin mi bakayım? Aferin sana. Aferin.
Bu da değil ki. Nasıl hemen baka baka çizdim? Ben şeyi çizeceğim.
Ama kime? Ama kime?
Bunu çizeceğim. Bak bak çubuğun aynısı.
O da özgün çalışma. O benimki benimki o. Bakayım göster. Göster ben yap. Senin araban da burada Kutay. Sana da araba yaptık bak çok güzel.
Kim? Babam arıyor.
Sen onu mu alacaksın peki sen? Ama senin araban da çok güzel oldu. Tamam buraya getir de siyahları dökülmesin.
Tamam.
Sen yapmak istemedin. Ama sana araba yaptık çok güzeldi. Ay çok sevdim ben bunu. Çok güzel yazılıyor. Harika. Edis benimkini verir misin? Ben de ismimi yazayım.
Ben
Herkes kendikini.
bakın ben şunu çizdim.
Senin de adını yazayım.
Aynısı değil mi?
Ne o?
Şey çiziyor ya şöyle.
Ha, çizme şeyini mi çizdin?
Hı hı.
Hmm.
Ya bunlar da çıkmıyor ya.
Ne çıkmıyor?
Şu resimler.
Kendimiz çizeceğiz.
Ama çok güzel oldu. Hadi bakalım hepsini şöyle bir gösterelim.
Ve kendimiz çizeceğiz.
Edis devam ediyor. Şöyle. Hepsi çok güzel oldu.
Çok güzel. Bunu ressamlar yapmış.
Hadi bakalım emeğinize sağlık.
Benim benim çizdim.